Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size kendimi tanıtacağım. YouTube kanalımı yeni açtım arkadaşlar. YouTube kanalımı yeni açtım. Önceden YouTube kanalım vardı. elli bin aboneliydi. elli bin aboneyi sıfırlarken gitti. Ee, biliyorum neden sıfırlarken gidiyor diyorsunuz. Benim telefonda bir bozukluk var. Yanlışlıkla aklımdan kaçtı. Sildim yani. Çok çok özür diliyorum. Ee, YouTube kanalımı yeni açmadım diyelim. Şimdi yeni açtım. Ee, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Atıp atmazsanız da Allah razı olsun. Ben öyle imamıma şeyime uymayan küfürlü bir çocuk değilim arkadaşlar. İmamıma şeyime uyarım. Namazımı da kılarım. Arkadaşlar e, kendimi tanıttığıma göre e, yorum yorum yazarsınız bu videoya. Ben de sizi tanırım. YouTube kanalıma abone olanlara sürprizim var. Çaktırmayın arkadaşlar. Bay bay.